Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Alara!
Manyak mısın? Hey, giremezsin buraya.
Alara! Alara! Alara gel.
Ama böyle sevgisiz, böyle nefretle tiksinerek bakıyorsun. Bak.
Saçmalama.
Ben nerede yanlış yaptım Ateş?
Alara bunları konuştuk biz seninle.
Ne konuştuk ya? Bir kere geldin. Terk ettin gittin. 20 kere falan aradım. Açmadın. Öldün mü, kaldın mı Alara diye sormadın.
O yüzden mi buradayım? Ya geldim işte. Tamam.
O adada o gün Aslı'yla ne olduysa sen döndüğünde sen değildin. Değişiktin, aklın gitmişti. O kızı seviyorsun sen ya. Biliyorum. Bak, onun çok azıcık canı yandı. Hemen beni kapının önüne koydun. Ben senin için az mı acı çektim? Adam gibi söyle. Seviyorum onu de. Aptalım ben bayağı sana inandığım için. Aptalım. Ya bırak beni, bırak.
Ya kendini bu hale mi sokmak istiyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Bak, sen yoksan ben de yokum. Ben sensiz yaşayamam.
Tamam. Hadi yatıralım seni. Nerede kalıyorsun sen? Ev nerede?
Yok ev.
Ne? Nasıl yok? Şimdiye kadar nerede kaldın sen?
Para bitene kadar otelde, sonra orada burada.
Kızım ne diyorsun sen ya? Okul?
Kayıt olmadım.
Alara niye?
İstanbul'da ne yapacaktım ki sensiz ben?
Babanlar biliyor mu?
Yok, bilmiyorlar.
Alara sen ne yaptın ya?
Asıl sen ne yaptın ya? Benim senden başka kimsem yok. Bak, dün beni tuvalette buldun.
Bir daha beni bırakırsan çöplükte bulursun. Neredesin Ateş?
Dışarıdayım.
Aslı'nın yanındasın biliyorum. Bana konum at.
Hadi git artık.
Niye bana yalan söyledin?
Söylemedim.
Dışarıdayım dedin.
E dışarıdaydım.
Sen bana eskiden böyle yapmazdın.
Sen de bana eskiden böyle yapmazdın.
Yerlerde kurabiye aradığın zaman keşke bıçaklasaydım onu.
Ne?
İçimdeki öfke çok büyük.
Kızım ne diyorsun sen? Sen manyak mısın be?
O kızla o gece adada aranda ne oldu?
Ben gidiyorum Alara.
Ateş!
Şş, Alara lan! Lan ne yapıyorsun?
Bak söylüyorum, inanmıyor musun?
Tamam dur sakin ol tamam. Tamam sakin ol tamam tamam tamam. Tamam sakin ol. Tamam. Tamam.